Merhaba arkadaşlar. Bundan bir iki hafta önce bir video yayınladım. 10 bin dolarlık bütçeyle Amerika'da yapabileceğiniz işler diye. Bunu şimdi devam ettireceğiz. Bugün gene bu videoda da 4 tane iş işleyeceğim sizler için. İş fikri işleyeceğim. Geçen video biraz uzun oldu. İstediğimden uzun oldu. Hatta yorumlarda da biraz böyle şikayetler, serzenişler oldu. Videoyu kısaltmak için bazı değişiklikler yaptım. Şimdi mesela o videoda sigortaydı, lisanslardı, permitlerdi, şirket kurmasıydı falan filan, onları ayrı ayrı listelemiştim sizler için. Onların hepsini idari masraflar olarak tek bir kategoride topladım. Bir de yani benim konuşma stilim biraz yavaş. Bunu da hızlandırmaya çalışıyorum. İnşallah bunu başarabilirim bu videoda. Yalnız bir şey söylemek istiyordum bu konu hakkında. Şimdi ne yapmalıyım böyle bir videoda mesela? A işi, B işi, C işi, D işi. Bu kadar. Hiçbir detay yok, hiçbir açıklama yok. Şey yok. Yani video 15-20 saniyelik bir video. Bunu mu istiyorsunuz bazılarınız? Yani bunu isteyen varsa böyle videolar izlemeyin. Girin Google'a, bir arama yapın. 10 bin dolarlık işler Amerika'da. Karşınıza çıkan işlerden bakarsınız, kendi araştırmanızı yaparsınız. Niye gidip YouTube'da videolar izliyorsunuz? Saçma. Onun dışında ben daha önce dediğim gibi sizlere her şeyin sıfır fiyatını veriyorum. Sizlere yüksek rakamlar veriyorum ki hazırlıklı olun. Rakamlar buraya çıkabilir diye düşünün. Ama ikinci el alırsınız, araştırma yapıp işte eBay'den oradan buradan satın alırsınız, kullanılmış olur vesaire vesaire. Siz bu masrafları düşürebilirsiniz. Ben size demiyorum ki illaki bu rakamlar olacak. Şimdi videoya başlayalım. Listedeki ilk iş hot dog cart. Hot dog standı, sosis standı, sosisçilik. Bunu yapmanın birkaç farklı şekli var. Mobil yapabilirsiniz. Farklı farklı yerlere gidip yapabilirsiniz. Oralarla anlaşırsınız. Bir gün bir park bölgesinde olursunuz. Bir gün ne bileyim bir kilisenin park bölgesinde olursunuz. Bir gün bir AVM'de olursunuz vesaire vesaire. Ya da kendinize sabit bir lokasyon bulup onlarla anlaşırsınız ve o şekilde devam edersiniz. Hemen başlayalım. İdari masraflar 250 ile 1100 dolar arası. Başlangıç yapmanız için gereken malzemeler 300 dolarla 1000 dolar arası. Lokasyonunuz buna işte ilk ayın kirası, kaporası vesaire vesaire bunlar ait. Bunlar var içinde. 500 dolarla 2000 dolar arası. Cart, standınız. Bunu yapmanın birkaç farklı şekli var. Bir eski klasik böyle elle itilebilir tarzda kartlar var. Onların fiyatları daha düşük tabii ki. Bir de arabanızın arkasına bağlayıp çekebilmenizi sağlayan şekilde kartlar var.
Onlar daha pahalı oluyorlar tabii ki. Şimdi ama o ilk dediğim, ilk bahsettiğim eski klasik tarzdan olanlardan bir tane alacaksanız ve farklı farklı lokasyonlara gideceksiniz. O zaman da arabanızın arkasına bağlanabilen bir tane trailer almanız lazım. Ve o trailer da tabii ki masraflarınızı arttıracak. Sadece cart 2500 ile 25.000 dolar arasında değişebilir. İstediğiniz büyüklüğe göre, istediğiniz yani detayına göre, özelleştirmesine göre falan filan. 2500'den 25.000 dolara kadar çıkabilen bir rakam bu. Trailer almanız gerekiyorsa, onu çekebileceğiniz bir trailer almanız gerekiyorsa 1000 dolarla 9000 dolar arasında değişebilir bu da. Peki ne oldu şimdi? Ufak bir tane cart almanız gerekiyorsa, alıyorsanız ve trailer gerekecekse bu işin size maliyeti 4500 ile 38.000 dolar arasında olur. Pardon. 4500 ile 15.000 dolar arasında falan olur. O arabanın arkasında çekilen trailer style hot dog cart alırsanız onların ortalama fiyatları da 5000 dolar arasında oluyor. O da sizin başlangıç rakamlarınızı 7 ile gene 12.000 dolar falan arasında getirir. 5000 dolar, yani 4500 dolardan 7000 dolara kadar falan bir başlangıç fiyatıyla 12 ile 15 bin dolar arasında da maksimum şey. En büyük kartlardan bir tane almak istiyorsanız o zaman rakamlar 38-40 bin dolara kadar ulaşır. Bunu tabii bir de food truck'tan yapabilirsiniz. Oraya girmeyeceğiz şimdi. Bu rakamları düşük tutuyoruz. Trailer'lar dediğim gibi 4500 ile 7000 dolar arasından başlayarak 12 ile 15 bin dolar arasında maksimum fiyatlar. Ama 10 bin dolardan daha düşük bir rakama başlatabilirsiniz bu işi. Evet, şimdiki işte fotoğrafçılık. Bu videoya başlamadan önce hemen bir düşündüm. Şu anda aklımda sayabileceğim 4 tane tanıdığım var. Fotoğrafçılık yapan, fotoğraf işi yapan ve daha önce bu işte hiçbir tecrübesi olmayan. Fotoğrafçılıkla bir alakaları yok. Belki hobi olarak yapıyorlardı, ne bileyim bir araştırmasını yapıyorlardı. Fakat fotoğrafçılık işine girdiler. Kamera aksesuarları 300 ile 1000 dolar arası. Kameranın kendisi, makinenin kendisi 400 dolardan 4000 dolara kadar çıkabiliyor. Aradığınız kaliteye göre. Hatta o 4000 dolardan daha fazlaları da var. Onu şu anda gereksiz gördüm. Onları katmadım içine. 400 dolardan 4000 dolara kadar bir şey kurduk.
SD card, memory card gerekecek. Hadi ona bir 50 dolar diyelim. Pazarlama, reklamınızı yapmanız. Bir web siteli var, bir de web sitesiz var. Şimdi ilk videoda da demiştim. Web sitesi her zaman gerekmeyebilir size yapacağınız işte. Bu işte gerekli olur büyük ihtimalle ama ilk başlarda Instagram'da, Facebook'tu, yani sosyal medyadan bedava kendinizi tanıtarak reklamınızı yapabilirsiniz. Arkadaşlarla falan filan işte onlar sizin business kartlarınızı falan dağıtabilir. Ama işi ilerletmek istiyorsanız web sitesine tabii ki ihtiyacınız var böyle bir işte. O da 500 dolarla 5000 dolar arası bir rakam. İdari masraflarınız 250 dolardan 1000 dolar arasında değişiyor. Şimdi bunu hemen hesaplayıp vereyim size. Çünkü ikinci bir varyasyon daha var. 1500 dolardan 11.000 dolara kadar değişen bir rakam var. Böyle bir başlatabilirsiniz bu işi. Şimdi bu stüdyosuz olan, bu sadece gideceksiniz insanların düğünlerine, partilerine, doğum günü partisiydi vesaire kutlamalarına falan orada çekimler yapacaksınız. Fakat belki stüdyodan çalışmak istiyorsunuz. İnsanlar gelsinler sizin stüdyonuzda. Orada da çekimler yapın. Orada da şey yapın. O şekilde çalışın. Stüdyo şey yapacaksanız tabii stüdyonun masrafları daha da yüksek. Stüdyonun dizaynı, kirası, depozitosu ve diğer işte elektrik bağlatacaksınız, suyunu bağlatacaksınız vesaire vesaire. Bu rakamlar da 4000 dolarla 12.000 dolar arasında değişebilir. Ve böylece sizin rakamlar, masraflarınız da 5500-6000 dolarla 12.000 dolar arasında olur. Pardon, 23.000 dolar arasında olur. Stüdyosuz 1500 ile 11.000 dolar arası, stüdyoyla 5500 ile 23.000 dolar arası diyelim. Şimdi bir arkadaşım var. Onun işi tamamen farklı. O turistik bir bölgede yaşıyor. Gitti o bölgenin en yoğun ve en büyük 3 restoranıyla anlaştı. Turistlerin en çok yoğun olarak gittiği restoranlar bunlar. Bunlarla anlaştı ve orada resim çekiyorlar. Gidiyorlar masalara, işte resminizi ister misiniz? İşte bilmem ne hatırası, tatil hatırası vesaire vesaire. Sattıkları şeyler var, frame'ler var böyle işte 2025 bilmem neresi, 2025 tatili falan filan. Şehrin adı o var üzerinde genellikle.
Onları satıyorlar. Şeysiz, herhangi bir üzerine frame olmadan satarsa işte ne bileyim bu 10 dolara satıyor. Böyle güzel bir dosya içerisinde falan filan daha biraz daha şey şekilde 25-30 dolara satıyor. Ve bu işten çok güzel para yapıyor. Bu işin masrafı da başlangıç masrafı bana anlatmıştı. İşte 6000 dolar falan yani iyi bir kamera almış, bir stand almış, güzel bir printer aldı falan işte o printer'ın malzemeleri, kartuşları, kağıdı falan filan derken 6000 ile 7000 dolar arasında bir masraftan bahsetmişti bana. Böyle bir şey de yapabilirsiniz. Turistik bir bölgede yaşamayı planlıyorsanız ya da hazır halde yaşıyorsanız böyle bir şey de düşünebilirsiniz. Fotoğrafçılık işi de böyle. Vending, otomat işi. Bu konuyla ilgili uzun bir video yaptım. O yüzden bunu çok kısa tutacağım. İdari masraflarınız 250 ile 1000 dolar arası olur. Almak istediğiniz, yapmak istediğiniz tarz işe göre de aletlerin fiyatları değişiyor. Sakız ve şeker satan aletlerden alacaksınız. Onların tanesi 50 dolarla 300 dolar arası. İçecek ve abur cubur cips, mips, kraker tarzı satan otomatlardan istiyorsanız onların da tanesi 1000 dolarla 10 bin dolar arası oluyor. Ve bu kategoriye ayrıca bir de kombinasyon aletler var. Hem o snack hem de içecek satıyorlar. O yüzden ne kadar alet alacağınız, ne kadar şey yapacağınız, başlangıç masrafı yapacağınız çok büyük bir şey var. 10 bin doların altına çok rahatlıkla başlatabilirsiniz bu işi. Fakat öyle bir iş size ne kadar para getirir meçhul. Yani bu hele mesela sakız ve şey işi yapacaksanız, şeker işi, onun o part time bir iş oluyor artık. Yani o çok şey yapmaz. Çok fazla bir getirisi yok. Ha, çok büyük bir para harcarsınız. Yani ne bileyim 25-30 bin dolar para harcarsınız. Bir sürü alet alırsınız. Bir sürü lokasyonla anlaşırsınız. O zaman size daha güzel bir para getirir. Ama dediğim gibi onun da başlangıç masrafı çok daha yüksek. Bu videoya olmaz. Ama 10 bin dolara yapabilirsiniz bunu. Sizin için part time bir iş olur. Part time ek bir gelir olur bu. 10 bin doların altında yapabileceğiniz işlerden bir tanesi de bu. Dediğim gibi daha uzun bir videosunu yaptım bunun. Böyle bir şey varsa aklınızda o videoyu izleyebilirsiniz.
Son işimiz de online reseller. Online reseller yani online üzerinden ikinci el satıcı ya da öyle bir şey işte. İkinci el satıcılık oluyor. Gidiyorsunuz mesela Walmart gibi bir mağazaya. Walmart'ın clearance bölümü var. Ellerinde kalan malzemeleri ucuza satmaya çalışıyorlar. Mesela diyelim ki bir Lego seti. Normal fiyatı 50 dolar. Ellerinde kalmış 20 dolara satıyorlar. Bunu alıp eBay'den, Amazon'dan ya da ne bileyim farklı siteler var. Mercari var mesela, Poshmark var. Onlar Lego değil, Poshmark biraz daha kıyafet üzerine ama öyle yerlerde bu tip web sitelerinde satabilirsiniz bunları. Ve bunlar için bazı uygulamalar var. Gidiyorsunuz, barkodu okutuyorsunuz ve o size gösteriyor. Mesela Amazon'da o Lego seti kaça satılıyor? Diyelim ki 40 dolara satılıyor ve Walmart'ta 20 dolar. Vergisini koyduğunuz üzerine hadi diyelim 21 dolar geldi. Ben onu kaça satabilirim? Sattınız işte kargo ücreti, Amazon'un aldığı yüzde falan filan, bunlara düştüğünüz zaman size ne kadar bir kar bırakıyor? Diyelim ki o Lego seti size 5 dolar kar bırakıyor. Walmart'ta da 5 tane var. Aldınız, siz o Legolardan 25 dolar toplam kar yapabilirsiniz. Büyük bir para mı? Değil tabii ki ama sürümden kazan, yani bu tip işleri yapan insanlar zaten genellikle sürümden kazanıyorlar. Walmart'ın clearance bölümü var. TJ Maxx, Marshalls, Ross, bunlar indirimli ürün satan şeyler, mağazalar. Onların da zaten indirimli ürünleri bazen clearance'a giriyor. Clearance'a giren ürünlerden gidip alabilirsiniz. Bu konuyla da ilgili bir video yapıyorum şu anda. Onu da bekleyebilirsiniz. Onu da biraz daha detaylı olacak. Ama böyle bir iş için idari masraflarınız, hadi gene dedim 250 ile 1000 dolar arası. Ne kadar harcamak istediğiniz size bağlı. Yani dediğim gibi mesela gittiniz Walmart'ta Lego setleri buldunuz. Diyelim ki ellerinde 40 tane Lego seti vardı. 20 dolardan tanesi 800 dolara size bir masraf var. Hepsini aldınız. 800 dolar da başlayabilirsiniz. Gidersiniz oradan buradan ne bileyim yüzlerce ürün alıp 7 bin, 8 bin, 10 bin dolar harcayarak da başlayabilirsiniz bu işe. Gidersiniz o sitelere, bu işi yapan sitelere üye olursunuz ve bunları satabilirsiniz. Bunun dışında liquidation web siteleri var. Bu liquidation web siteleri ya Mağazaların ellerinde kalmış ürünleri ya da müşterinin alıp geri getirdiği ürünleri paletleyip bu liquidation şirketlerine satıyorlar. Mesela Walmart. Diyelim ki bir palet ürün bu bir liquidation web sitesine sattı. Bunlardan en büyüklerinden biri liquidation.com. Girip bakabilirsiniz. Size palet palet ürünler satıyorlar. Bir palette neler olduğunun dökümü var. Oradan bakıyorsunuz. Şimdi aldığınızda bazıları bozuk çıkabilir, defolu çıkabilir, kötü çıkabilir falan filan. Satılmayabilir, elinizde patlayabilir. Bu bir risk tabii ki. Mesela diyelim ki bir palet 5000 dolar. O şirket size paleti 5000 dolar artı işte kargosu falan filan yolluyor size. İçinde diyelim ki 500 parça var. Hadi şey hesap olsun, yuvarlak hesap olsun. Parça başı şeyiniz kargo ile beraber diyelim ki 11 dolara geldi. Sizin sattığınız ürünlerden ortalama 11 dolar yapmanız lazım ki sırf şeylerinizi masraflarınızı çıkarabilmek için. Onun üzerinden ne kadar kar yaparsınız yapamazsınız bilmiyorum tabii ki. Bu işi bir de fiziksel mağaza açarak yapanlar da var. Böyle paletler alıyorlar ya da dediğim gibi dükkan dükkan dolaşıp indirimdeki ürünler bulup fiziksel olarak şeyden satıyorlar. Fakat o zaman da bir mağazanız olduğu için kiraydı, carttı, curttu derken masraflarınız yükseliyor. O da ne kadar karlı olur olmaz ona tabii ki sizin karar vermeniz lazım. Ama bu işlerin en şeyi web sitelerinden satmak, Amazon, eBay bunların en büyükleri zaten. Online reseller. Bu işte böyle bir iş. 10 bin dolara çok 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 rahat bir şekilde başlayıp yapabileceğiniz bir iş. İlk başlarda belki part time olur, size çok fazla bir para getirmez ama büyüterek çok güzel paralar kazanabileceğiniz işlerden bir tanesi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.